Burjujum Yollarda serimizin ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizleri Miyazaki'nin en tatlış animesi Ponyo'ya ilham kaynağı olan kasabaya götüreceğim. Ama önce bir hızlı trene binelim ve Fukuyama, Hiroshima'ya gidelim. Burada aşırı tarz bir otelde kaldım. Bu konuya birazdan döneriz. Ponyo kasabası Tomonoura için otobüse bindim ve daha o andan itibaren Ponyo, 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 Sakana no ko harika bir liman kasabasıydı ve her yeri bu halis mi? Bu ne güzellik ya diye diye dolandım.
Her
Her zamanki gibi nerede ne yiyeceğimi bilerek gittim. Bu devasa mochi kesinlikle ve katiyen yemelisiniz. Türkiye'de de bu tarz ve hatta belki daha güzel liman kasabaları var. Ama o liman kasabalarında böyle tekne kayık dolu kıyılarında asla buradaki gibi tertemiz bir su yok maalesef.
Ve burası da önünde sırf Ponyo havuzu var diye ünlü olan bir dükkan ama aslında arkasındaki Howl'un odası gibi olan antikacı dükkanı daha olaydı.
Bu tatlış kasabanın size huzur veren bir diğer yönü de tapınak kedileri. Ya yerim ben sizi ya.
Kasabada yaşlı nüfus çok fazla ve herkes selam veriyor. Durup durup gözyaşlarımı silmem gerekti.
Bir gün olur da bu taraflara yolunuz düşerse Tomonoura'ya gelip turist kalabalığı olmadan koca bir kasabayı gezmenin huzurunu tadını isterim.
Tepede harika manzaralı bir tapınağa çıktığımda tek başımaydım. Düşünebiliyor musunuz ay?
Şu sahnede bile başıma animelerdeki gibi fantastik bir olay gelmediğine göre biz bu sıkıcı hayattan devam ya, ne diyeyim, yazıklar olsun. Gün batımını izlemek üzere aşağı inip çevre halkıyla da biraz hoşbeş ettikten sonra drinkimi alıp huzurlardan huzur beğenmeye başlıyorum.
Bu taş fener de bin sekiz yüz elli dokuzda inşa edilmiş.
Tekrar Fukuyama'ya dönüp bir şehir turu atıyorum ancak Ankastrem tek başıma izakayalara girmeme izin vermiyor. Otelin çok tarz yukatalarıyla hamama gidiyorum.
Biraz
Biraz keyif ve uyku sonrası ertesi günün macerası için ikinci bölümü bekleyin. Bye.